Habib Baba Osmanlı Devleti'nin sultanlarından 4. Murat devrenin gizli kimsenin bilmediği Allah dostlarındandır. Yaşlıdır, fakirdir, gariptir. Fakat Rabbinin katında da alemlere denk bir değerin sahibidir. Yaşlı Habib Baba uzun bir kervan yolculuğunun sonunda İstanbul'a gelmiştir. Yolculuğunun tozunu, yorgunluğunu atmak için bir hamama gider. Niyeti şöyle iyice bir kesenip paklanmaktır bedenini de ruhuna denk kılmaktır. Fakat hamamcı Habib Baba'yı içeri sokmak istemez ve bugün Sultan Murad'ın vezirleri hamamı kapattılar. Dışarıdan müşteri alamıyoruz der. Habib Baba üzülür. Rica minnet eder, yalvarır. Ne olursun, kimseyi varlığımı belli etmem. Aceleyle yıkanır çıkarım. Bu tozu bedenle Rabbime ibadet ederken utanıyorum. Der, bin bir dil döker. Hamamcı ehli insaftır. Dayanamaz kabul eder. Hamamın en sonundaki odayı göstererek ''Baba şu odada hızla yıkanıp çık. Para da istemem. Yeter ki vezirler senin farkına varmasınlar.'' der. Habib baba sevinerek kendisine gösterilen yere girer. Yıkanmaya başlar. Ve bu arada hamamcının karşısında yeni bir müşteri belirir. Boylu poslu, genç, yakışıklı biridir bu gelen. Onun da görünümü fakirdir. Ama sadece görünümü. İkinci müşteri kılık değiştirmiş dördüncü Murat'tır. Onun vezirlerinin topluca hamam alemi yapacaklarından haberdar olan padişah merak etmiştir. Hele bir bakalım bizim vezirler hamamda benden uzakta kendi başlarına ne yaparlar nasıl eğlenirler. Ve bu merak padişahı tebdili kıyafet ettirerek hamama getirmiştir. Az önce yaşananlar bir kez daha tekrarlanır. Hamamcı vezirler der Almak istemez. Padişah ise ne olursa olsun der. Bastırır ve padişah galip gelir. Habib babanın yıkanmakta olduğu odayı göstererek genç padişahın kulağına fısıldar. Şu odada bir ihtiyar yıkanıyor. Sen de sar peştemalı beline gir yanına. Beraber sessizce yıkanın bir an evvel çıkın der ve ekler. Aman ha vezirler varlığınızı bilmesinler. Sonra 4. Murat da Habib babanın yanına gider. Beraber sessizce yıkanmaya başlarlar. Bu arada hamamın büyük salonundan gelen tef, dümbek, şarkı, türkü sesleri ortalığı çınlatmaktadır. Habib Baba'nın gözü genç hamam arkadaşının sırtına takılır. Biraz kirlenmiş gibi gelir ona. Ve yanındakini görüntüsüne uygun, kendi gibi fakir bir delikanlı zanneden Habib Baba yumuşak bir sesle konuşur. Evladım, sırtın fazlaca kirlenmiş. Müsaade edersen bir keseleyi vereyim der. Padişah aldığı bu teklif karşısında şaşkınlaşır ve büyük bir haz duyar. Haz duyar çünkü ömründe ilk defa biri ona padişah olduğunu bilmeden sırf bir insan olarak karşılık beklemeksizin bir iyilik yapmayı teklif etmektedir. Memnuniyetle Habib Baba'nın önünde diz çökerken "Buyur baba, ellerin dert görmesin." der. Bu arada içerideki alemin sesleri hamamı çınlatmaya devam etmektedir. Habib Baba 4. Murat'ın sırtını bir güzel keseler. Fakat padişah kuru bir teşekkürle yetinmek istemez. Ne de olsa insandır ve o da her insan gibi kendine yapılan iyiliklerin kölesidir. Padişah, baba gel ben de senin sırtını keseleyeyim de ödeşmiş olalım der. Habib baba teklifin kimden geldiğinden habersiz tebessümle olur evlat der ve sultanın önünde diz çöker. Bu arada Sultan Murat kese yaparken bir yandan da Habib babayı yoklar, ağzını arar. Baba görüyor musun şu dünyayı? Sultan Murad'a vezir olmak varmış. Bak adamlar içeride tef, dümbelek, hamamı inletiyorlar. Sen ve ben ise burada iki hırsız gibi. Habib baba Sultan Murad'ın cümlesini tamamlamasına fırsat bile bırakmaz, kendi hükmünü söyler. Be evladım, Sultan Murad dediğin kimdir? Sen asıl alemlerin sultanına kendini sevdirmeye bak ki o seni sevince sırtını bile Sultan Murad'a keselettirir der.